Anlatamam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz. Gülü yetiştirir dikenli çalı. Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz. Ah çeker aşıklar ağlar zarınan, Yüce dağlar şöhret bulmuş karınan, Çağlar deli gönül ırmaklarınan, Ağlar ağlar gözyaşların silemez. Veysel günler geçti yaş 60 oldu. Döküldü yaprağım güllerim soldu. Gemi yükün aldı gam ilen doldu. Harekete kimse mani olamaz.